Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi'nden öğrenci davranış notu nasıl girilir ya da hızlı ders notu nasıl girilir, bu konu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Bu sistemi e, bilmeyen bazı öğretmenlerimiz var. İşe yeni başlayan öğretmenlerimiz var. Onlar için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu konu hakkında sizlerin de bilgili olmasını istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle buradan sisteme giriyoruz arkadaşlar. Buradan E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi'ne giriş yapıyoruz. Ben genelde E-Devlet'le giriş ya- yapıyorum. Buradan E-Devlet girişe basıyorum. Buradan şifremi gireceğim. Şimdi girdim, telefonuma bildirim gelecek. Onay verdikten sonra sisteme girecek. Onayladım. Evet, şimdi sisteme girdik arkadaşlar. Buradan sol tarafta ilkokul, ortaokul kurum işlemlerine basıyoruz. Daha sonra aşağı doğru geliyoruz. Buradan not işlemlerini bulup tıklıyoruz. Not işlemlerine. Buradan ise davranış notları yazan yere basıyoruz. Önümüze böyle bir tablo geliyor. Buradan hangi şubeye giriyorsanız o şubeye geliyorsunuz. üç ya da dört arkadaşlar. Zaten davranış notlarında e, birinci sınıflar yok. Sadece iki, üç, dörtler var arkadaşlar. Buradan benim girdim. Benim kendim girdim şubenin şimdi davranış notlarını vereceğim arkadaşlar. Ben daha önce verdiğim için siz nasıl yapıldığını ben size şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Buradan üç A şubesini seçtim. Buradan geldim. Buna bastım. Seç diyoruz. Önümüze böyle bir tablo geliyor arkadaşlar. Ben bir iki gün önce yaptığım için size nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim. Buradan geliştirmeli, iyi, çok iyi seçenekleri var. Şimdi diyelim ki bir öğrenciniz okul kültürüne uyum dersinde iyiyse iyi diyorsunuz. Çok iyiyse çok iyi diyorsunuz. Geliştirmeliyse geliştirmeli kutucuğuna basıyorsunuz. Tek tek hepsini bu şekilde yaptıktan sonra sırayla aşağı doğru. Sonra burada bir güvenlik kodu çıkıyor. O güvenlik kodunu girdikten sonra sol tarafta kaydet tuşu var. Geliyoruz, bur geliyoruz bunu kaydediyoruz ve bu işlem bitti. Bu şekilde bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben ücretli öğretmenlik yaptığım için bende iki tane şube var arkadaşlar. Birleştirilmiş sınıf olduğu için. Ben daha sonra geliyorum buradan dört A şubesini de seçiyorum.
Yine diyorum sınıf öğretmeni tüm dersler seç diyorum. Yine aynı bu şekilde ben bunları da işaretlemişim. Sonra güvenlik koduna gelmişim. Güvenlik kodunu girmişim. Daha sonra kaydedemişim. Davranış notlarını bu şekilde giriyoruz. Daha sonra yine sol tarafta hızlı ders not girişi var. Oraya gelip tıklıyoruz. Daha sonra şubeyi seçip buradan ilk dersimizi seçiyoruz. Bu dersleri sırasıyla hepsini tek tek yapacağız. İlk önce geldik beden eğitimini seçtik. Listele diyoruz. Önümüze böyle bir tablo çıkıyor. Bu tabloda az önce yaptığımız gibi geliştirmeli, yeterli, iyi ya da çok iyi gibi seçenekler var. Öğrencimiz hangisine uygunsa ona gelip işaretliyoruz ve puan veriyoruz bu şekilde. Hepsini tek tek girdikten sonra ben daha önce yaptığım için arkadaşlar siz de bu şekilde tek tek yapıyorsunuz. Daha sonra yine güvenlik kodunu giriyorsunuz. Yine kaydediyorsunuz en son. Bütün dersleri bu şekilde tek tek yapıyorsunuz. Diğer derse geldik. Listele diyorsunuz. Yine aynı şekilde hepsini bu şekilde doldurduktan sonra güvenlik kodunu giriyoruz ve kaydediyoruz. Diyelim ki başka bir şubeniz daha var. Yine gelip şubeyi seçiyoruz. Yine gelip ilk ders seçiyoruz. Listele diyoruz. Yine aynı şekilde hepsini dolduruyoruz. Buradan güvenlik kodunu giriyoruz. Yine kaydediyoruz ve bu şekilde bütün dersleri yapacaksınız arkadaşlar. Hepsini girdikten sonra güvenlik kodunu kaydediyorsunuz. Bu şekilde hızlı ders not girişini de giriyoruz. Videomuz bu şekilde, bu şekildeydi. Aklınızda kalan herhangi bir soru varsa videonun altında yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.